Merhaba arkadaşlar. Bu haftada Eğitimde Ahlak ve Etik dersi son haftasındayız ve bu videoda değerlendirme videomuzdur. Bu videoda ben tam on dört hafta boyunca neler öğrendik, bize ne katkılar oldu bu ders ya da hangi yöntemleri kullandık onlardan bahsetmek istiyorum. İlk önce gördüğünüz gibi YouTube kanalına de- değinmek istiyorum. Biz her hafta bu şekilde YouTube'a bir dakikalık videolar yükledik. Yani derste işlediğimiz konularla alakalı videolar çekip yükledik. Ve bunları yaparken biz aslında o konularla, konularla alakalı bayağı geniş bir bilgi edinmiş olduk. Çünkü sadece bir kitaptan ya da bir tane kaynaktan değil de bir sürü kaynaktan araştırma imkanımız oldu ve onu da toparlayıp sonrasında kendi örneklerimizde verebildik. Ondan başka da biz bu ders boyunca eşitlik nedir, adalet nedir ya da hakkaniyetlik ya da ahlak, etik, onların farkları, bu kavramlar bizde kalıcı bir şekilde kalmış oldu. Bunlardan dolayı ben Perihan Hocama çok ama çok teşekkür etmek istiyorum. Bize kattığı bütün katkılar için. Ve bu videomun da sonuna geldim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.